Merhaba, bugün sizinle çok popüler bir konudan bahsedeceğiz. Narsizm. Çağımızın vebası olarak adlandırılan narsizmin kelime kökenine gelin bir bakalım. Narsizmin hikayesi şöyle. Bir gün Narsiskus nehir kenarına gitmiş. Nehirde kendi yansımasını görmüş. O kadar beğenmiş ve aşık olmuş ki orada takılıp kalmış. Kendi yansımasıyla ilgilenmiş. Bu hikayeden hareketle narsizm kelimesi günümüze kadar gelmiş. Narsizm gerçekten de böyle bilinen, kendine hayranlıkla, kendine olan ilgiyle devam eden bir kişilik özelliği aslında. Peki kendini seven herkes, özsever herkes narsist midir, değil midir? Narsizm dediğimiz gibi bir kişilik özelliği ve bir nebze olanı normal. Ama bu dozunun aşılması durumu bir kişilik bozukluğuna evrilmesi demek. Bu aslında zararlı olan. Kişilik bozukluğu boyutundaki narsizm de çevreye karşı bir maske takar ve herkese çok fazla iyimserdir. Yani dışarıya kahramandır bu kişi. Bu tarz insanlar yönetmekten, insanların zihinlerini kontrol etmekten, yani manipüle etmekten çok hoşlanırlar. Ve sonuç olarak çevrenizde bu tarz zor kişilik veya kişilik bozukluğuna sahip bireyler varsa bu anlamda bilinçlenmeliyiz ve kendimizi nasıl koruyacağımızı öğrenmeliyiz.